Herkese selamlar. Bugün sizlere harika bir kurabiye hazırladım. Tam böyle browni kurabiye lezzetinde, hem de içerisinde tereyağı ve margarin olmadan yapabileceğimiz gördüğünüz şu 4 malzeme ile harika bir kurabiye tarifim var. Hadi gelin hemen yapımına başlayalım. Karıştırma kabıma 2 tane yumurtamı kırıyorum. Ben standta hazırlıyorum ama sizler isterseniz tabii elinizle de hazırlayabilirsiniz ya da mikser de kullanabilirsiniz. Normal el mikseriyle de hazırlayabilirsiniz. Aynı bir kek yapar gibi yumurtayı kırdık. İçerisinde 1 su bardağı şekerim var. Klasik 200 cc'lik bir su bardağı kullanıyorum ve krema haline gelene dek güzelce mikserleyeceğim. Yumurta ve şeker tamamen krema haline geldikten sonra içerisine yine 1 su bardağı sıvı yağımı ilave ediyorum. 200 cc'lik bir su bardağı yeterli olacaktır ve tekrar çırpacağım. Şimdi içerisine bir de kakao ilave edeceğim. Kakao yapmak istedim ama sizler isteğe bağlı olarak sade de yapabilirsiniz. Şöyle 2-3 yemek kaşığı kakao ilavesi ekliyorum. Şimdi ben kakao ilave ettim ama tabii siz isteğe bağlı dediğim gibi sade de yapabilirsiniz. Hatta içerisine limon kabuğu, portakal kabuğu inanılmaz yakışır. Limonlu bir browni kurabiye yapmış olursunuz eğer kakao ilave etmezseniz. Ama ben bu kez kakaolu yapmak istedim. Gerçekten harika bir kurabiye oluyor. Mutlaka ama mutlaka kaydedin ve güvenle deneyin diyorum. Şimdi içerisine unumu da ilave edeceğim. İlk başta şöyle bir iki bardak kadar un ilave edeceğim. Vanilya ve kabartma tozunu da ekleyeceğim. Yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar da kabartma tozu ilave ediyorum. Bir su bardağı daha ilave ediyorum unumdan. Ve mikserlemeye devam ediyorum. Kıvamı hala cıvık ve yarım su bardağı daha un ilave ediyorum. Şöyle en son bir yemek kaşığı daha un ilave ettim. Böyle ele yapışan bir kıvam olacak. Çok sert olmayan, çok fazla cıvık da olmayan, hafif ele yapışan bir kurabiye hamurumuz olacak. Kıvamını şöyle göstereyim. Bakın, hafif böyle cıvık, ele yapışan bir kıvamda. Şimdi içerisine çikolata ilave edeceğim. Siz isterseniz bu şekilde böyle damla çikolatalar kullanabilirsiniz. Ben normal sütlü çikolata, kırılmış sütlü çikolata ilave edeceğim. Şöyle sütlü çikolatam vardı, 100 gram kadar. Küp küp bıçak yardımıyla doğradım ve içerisine ilave ediyorum. Biraz da böyle karıştırdıktan sonra buzdolabında bir 5-10 dakika kadar soğumasını sağlayacağım ki böyle elime yapışmadan kolay bir şekilde şekil verebileyim.
Kurabiyelerime şekil verdim. Şimdi kalan yarısını da ben derin dondurucuya kaldıracağım ve sonrasında ihtiyacım olduğunda çıkarıp pişireceğim. İlk önce fırınımı 180 derece ayarlamıştım. 180 derece fırında bir 10 dakika kadar tuttuktan sonra çıkaracağım ve üzerine sonrasında bakalım ne yapacağız. Kurabiyelerimi 10 dakika kadar 180 derece fırında tuttum. Kurabiyelerim hala çok yumuşak. Altı düz bir kase alıyorum ve şöyle bastırıyorum, bakın. Evet, kurabiyelerimi fırından çıkardım. Görseline bakın. Gerçekten harika. Hala birazcık şöyle yumuşak ama bu olması gereken kıvamı. Daha fazla pişirmeyin lütfen. Yoksa sert kurabiyeleriniz olur. Böyle bastırdığınız zaman hafif yumuşak kıvamda olacak. Dinlendikçe kurabiye kendine gelecek. Bakın, görseli ve lezzeti içerisinde hiçbir şekilde margarin olmayan kurabiyemiz hazır. Siz de güvenle deneyin. Detaylarını açıklamalar kısmından yazacağım. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Yine güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma da lütfen abone olmayı unutmayın.